Tekirdağ İl Müftülüğü 2025 yılı hac ön kayıtlarının e-Devlet üzerinden yapılabileceğini ve başvuruların 16 Eylül 2024 tarihine kadar tamamlanması gerektiğini duyurdu.
Vatandaşlarımız da <clears throat> 16 Eylül'e kadar 750 TL anlaşmalı bankalara <clears throat> yatırarak yine e-Devlet üzerinden online olarak kendi kayıtlarını yapacaklardır.
Hac ibadetini gerçekleştirmek isteyen vatandaşların ön kayıt işlemlerini bu tarihe kadar yapmaları önem arz ediyor. Tekirdağ İl Müftülüğü yetkilileri vatandaşların e-Devlet kapısına giriş yaparak Hac ve Umre Hizmetleri bölümünden ön kayıt başvurusu yapabileceklerini belirtti. Kayıt işlemlerinin eksiksiz ve zamanında yapılması sürecin sorunsuz ilerlemesi açısından büyük önem taşıyor.
Bundan önceki yıllarda kayıt olan vatandaşlarımızın hepsinin bu yıl bizzat kendilerinin e-Devlet üzerinden kendilerinin bizzat girerek kayıt yapmalarını istemektedir. Eğer kayıt yapmazlarsa kesinlikle hac kurrasına giremeyeceklerdir.
Herhangi bir sorun yaşanması durumunda Tekirdağ İl Müftülüğü'nün iletişim kanalları üzerinden destek alınabileceği ifade edildi. Ayrıca müftülüğün resmi web sitesi ve sosyal medya hesaplarından da güncel bilgiler ve destek hizmetleri hakkında bilgi edinmek mümkün.
Sevgili izleyenler, şu anda Tekirdağ İl Müftülüğü binasındayız. Bildiğiniz gibi 2025 yılında da yine hac organizasyonları olacak ve son durumlar hakkında da bilgi alacağız. Şu anda İl Müftü Vekilimiz Sayın Yusuf Bektaş yanımızda. 2025 yılında hac farizasını yerine getirecek olanlar hangi süreçlerden geçecekler ya da yenilemek isteyenler ne yapması gerekiyor? Çok dikkatlice dinlemeniz ve öğrenmeniz gereken konular var.
Diyanet İşleri Başkanlığımız, Hac ve Umre Hizmetleri Müdürlüğümüz bundan önceki yıllarda kayıt olan vatandaşlarımızın hepsinin bu yıl bizzat kendilerinin e-Devlet üzerinden kendilerinin bizzat girerek kayıt yapmalarını istemektedir. Eğer kayıt yapmazlarsa kesinlikle hac kurrasına giremeyeceklerdir. Yeni kayıt olan vatandaşlarımız da <clears throat> 16 Eylül'e kadar 750 TL anlaşmalı bankalara <clears throat> yatırarak yine e-Devlet üzerinden online olarak kendi kayıtlarını yapacaklardır. Vatandaşlarımız bu hususta buna dikkat etmeleri gerekmektedir. Hasta olanlar, e-Devlet'i iyi kullanamayanlar, onlar müftülüğüm, il müftülüğümüze, ilçe müftülüğümüze gelerek bizim hac büromuzdaki veya diğer personelimizden yardım alarak e-Devlet'e girerek kendi kayıtlarını yenileyebilirler.
Böyle bir hizmet var aslında.
Böyle bir hizmetimiz de var.
Çok önemli olan hususlar şu: ilk defa müracaat etmek isteyenlerin E-Devlet üzerinden girerek hac farizaları için 2025 yılındaki kuraya girmek için, değil mi efendim? Oradan tamamlamaları gerekiyor.
Evet.
Yine siz müftülük olarak da tabii ki görevlerinizce hasta olanlara da veya yaşlı olup da E-Devlet'i kullanamayanlara da böyle bir hizmetiniz var.